Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün eski selemdeki çamurluğumuzu burada yeni aldığım seleye aktaracağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, şimdi işe bunu buradan çıkartmakla başlayalım. Zaten basit. Şuradaki iki yerden çıkardığım zaman bunu buradan çıkartıyoruz. Eski selemize elveda diyoruz. Bu arkadaşı buraya geçirme konusunda şöyle bir yere kadar ittirebiliyoruz. Ancak şöyle göstereyim. Şuradaki tümsek bize müsaade etmiyor. Bunu kesmeyle uğraşmaktansa sanıyorum bunu kesmek daha mantıklı olacak. Bunu kesme işleminde tabii ki burada bir havyamız var. Bununla yapacağız. Gerçek elektronikçiler bunun ne kadar sıcak olduğunu bilirler. Prize taktım. Şu andan itibaren bakalım. Evet, ısınmaya başladı. Şu andan itibaren durum tehlikeli. Ona göre dikkat etmem gerekiyor. Evet, bıçaktan da şu şekilde yardım alarak sonunda buradaki parçayı çıkarmayı başardım. Şurada biraz pürüz kaldı. Buraları biraz temizleyip şu arkadaşı da böyle üstüne doğru yatırdıktan sonra bunu da hemen bile tık diye buraya oturtacağım. Son halinde sizinle paylaşacağım.